Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bir Berlin turuna. Şu an size e, Berlin Doğu ve Batı sınırının Amerikanların e, döneminde olduğu böyle bir e, size şeyi göstereceğim. Kapıyı, bak uzak, uzaktaki yer.
والله تشوف اشكال والوان سبحان الله.
Bu Amerikan şey, Amerikan asker oluyor burada. Buranın özelliğidir. Evet. Bura batı, ora doğu oluyor. Şöyle göstereyim. Evet. Burada zamanında Amerikan askerleri duruyordu. Amerikan askerleri buradan batıdan doğuya geçiriyordu ama doğudan batıya kimse geçirmiyordu. Bunları şimdi ana olarak koymuşlar. Şöyle bir göstereyim ben size. Yani burada yazıyor buranın yirmi yedi Oktober diyor yani. Kasım, e, Ekim, Ekim oluyor. Ekim'in işte Ekim bin dokuz yüz altmış birde burası yapılmış böyle sınırlar. Herkes böyle şey olsun diye. Bu da İngilizce soruyor. Şöyle ben daha şey yapsın diye. Bu ana olarak kaldı. Mevzi yani Türkçesi. Falan falan diyoruz ama biz. Yukarıdaki Almanca, altındaki İngilizce. Burada Amerikan askerleri duruyordu. Yani batıdan doğuya geçiş vardı ama doğudan batıya kesinlikle yoktu. Yani buralarda görürsünüz. Yani şu karşıdaki gördüğünüz yerlerde mesela büyük kuleler vardı. O da Rus tarafının şeyi asker oluyor sorumlusu. Görüyorsunuz. O karşıda yüksek kuleler oluyordu. Orada herkes yani bölgesini gözetliyordu. Bu tarafta da böyle görüyorsunuz.
Evet, buradan mermi şey olmasın diye mevzi yapılmış. Evet, burası da içerisi oluyor. Hmm, mevzi burada sorumlu işte. An olarak kalmış. Duvar açıldığında buraya gelip çok kişi böyle fotoğraf çekiniyor. Bakın içeride e, fotoğraflar var. Görebiliyorsanız böyle ben size göstermeye çalışayım. Bu da Rus tarafının sorumlu komutanı oluyordu o zamanın. Yani şu an kaldırıldı da dediğim gibi bu köşelerde hep mevzi yüksek yerler oluyordu, bakıyorlardı. Mesela batıdan mesela batıdan doğuya geçiş oluyordu ama doğudan kimse geçemiyordu. Yasaktı. Bazı takipçilerim Almanya'da yaşıyor. Onlar biliyor zaten. Okurlar yani bunu. Böyledir. Aslında bunun burada da vardı bir yerlerde de. Yani bu elimi gösterdiğim yerde de aynı böyle e, çuvallardan falan vardı. Etrafı buralarda da vardı da kaldırmışlar yani veya yola düşer diye. Şöyle tam içeride göstereyim ben size. İşte zamanın şeyi. Bu yansıma oluyor ama bu içi, içi yani. Şöyle göstereyim elimle şey olsun. Nasıl bir askeriye mevzisi olursa kulesi yani askeriye kulesi böyle. İnşallah görüntüler iyidir. Arkadaşlar bir de görüntü bayağı azaldı. Benim iki saat yani iki yüz saatim bile yok. yüz altmış sekiz mi yüz altmış dokuz saatim oldu. Gerçi ben daha dört ay oldu açalı da. Yani bana bir destek bekliyorum ben. Diyeceğim böyle arkadaşlar. Şu an altı dakika oldu.
Evet, bu yukarıdan da gördüğünüz gibi burası Amerikan şey oluyordu. O karşısı. Şimdi şöyle dedim, burayı böyle bir göstereyim. Okey arkadaşlar. Şöyle Amerikan bayrağı burada görüyorsunuz. Rüzgar esince bazen dalgalanıyor. Şu an görülüyor. Diyeceğim böyle. Bu taraf batıydı, o taraf doğuydu. Tabii şu an kalktı da bu köşelerde, bu gördüğünüz köşelerde yüksek yerler vardı. Bakın mesela orada yerler var. An olarak duruyor. Şu an tabii böyle. Arkadaşlar buraya öyle çok, yani şu an kalkmış, bundan ben yeni geldiğimde burada böyle sembolik e, Amerikan kostüm askeriyesi, yani askerisi tarzında Amerikan kostümü giymiş böyle insanlar vardı. Rus kostümle böyle insanlar vardı burada. Geliyordun, fotoğraf falan çekiliyordun. beş marktı. Burası biraz daha böyle farklı, güzeldi. Bu çuvallar falan hep etrafında, her tarafında vardı. Yani onlarla yani mevzi gibi geçinip içine çekebiliyordun yani. So, liebe Freunde, ich rede jetzt ein bisschen Deutsch. Das ist denn jetzt die Grenze bei dem Berlin Ost und West. Wissen Sie? Früher war hier viel anders, weißt du, hier gab es dann auch Leute mit äh, Klamotten, mit amerikanischen Soldaten, auch russische Soldaten. Guck mal, die, die machen gerade Foto. Und sie können sich auch da hinstellen, mit den Leuten Foto machen können, als Andenken. Die waren nur so einfach, äh, wissen Sie, so diesem Mut, nach diesem Zeit Erinnerung. Okay. So, liebe Freunde, ich freue mich, wenn ihr meinen Kanal abonnieren, Like und bis zum Ende gucken. Ich werde jetzt meine Video enden. Alles Gute. Ich freue mich. Schönen Tag noch. Bye bye. <clears throat> Bye bye. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.